Artebella cam projelerimizden Puantiye ismini verdiğimiz çalışmamızı beraberce uygulayalım. Puantiye ismini verdiğimiz cam tepsi projemize başlıyorum. Şöyle 4 tane çay tabağından oluşan şık dizaynlı bir cam tepsim var. 1274 numaralı açık zemin Artebella küçük kolay transfer puantiyelerden faydalanacağım. Bunun için her zamanki gibi cam çay tabağımın ve şu köşeye gelecek camın arkasından şu bölüme kalıp çıkardım ben. Şimdi transferimi keserek bu kalıplara uyarlayacağım. Bir nevi cam yüzeyi puantiyelerle kaplamış olacağız tasarımımız bittiğinde. Bunun için şöyle bir parçamı yerleştiriyorum. Diğer parçamı da şu bölüme yerleştireceğim. Evet. Kurşun kalem yardımıyla desenin tersinden veya yüzünden çizerek işaretleyebiliyoruz. Evet, iki parçayı da çıkardıktan sonra tepsi yüzeyine transfer uygulamamızı yapacağız. Siz de yapabilirsiniz. Çok zevkli çalışmalar bunlar arkadaşlar. Şu şekilde kesiyorum. Şurada bir cam tabağımızın kavisi var. Onu da alıyorum. Şu şekilde cam tabağıma transferimi oturtacağım. Şu anda bile ne kadar şık bir görüntüsü olduğunu beraberce görüyoruz. Evet. Aynı şekilde deseni çay tabağım içinde kesiyorum. Şu şekilde çay tabağıma yerleştireceğim.
Evet, iki parçanın nasıl uygulandığını ben size göstermek istiyorum. Jelatinimi kaldırıyorum. Sivri kısmı camın sivri yüzeyine gelecek şekilde desenimi kolayca yerleştiriyorum. Ardından sünger yardımıyla desenin arka tarafından ıslatma işlemine başlıyorum kağıdımı. Kağıt suya doyana kadar ıslatma işlemine devam ediyorum. Bir de çay tabağımda bir örnek göstereyim. Yine jelatinimizi kaldırıyoruz. Çay tabağımızın uç kısmı kağıdımızın uç kısmına gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ardından çay tabağımızın çay bardağını koyduğumuz kısımdan başlamak kaydıyla ıslatmaya devam ediyoruz. Kavisli olduğu için ve desenimiz de müsait olduğu için kırışmaları çok önemsemiyoruz. Çünkü arka yüzeyden de boya girdiğimizde görüntü olarak bize kötü gözükmeyecek. Evet. Kalıp çıkarırken biraz deseni bol almışız. Onun için kenar kısımlarını dikkatli bir şekilde kesip temizlik işleminde rahatlıkla yapabilirsiniz. Puantiye desenimiz cam yüzeye iyice yerleştikten sonra kağıdımızı kaldırarak tabak yüzeyinden alıyoruz. Ardından her zaman yaptığımız gibi süngerle siliyoruz ve kağıdımız ile suyun fazlasını alıyoruz. Ardından tepsimizdeki transfer kağıdımızı da alıyoruz.
Üzerini silerek cam tepsimizi parçalarını bu şekilde monte ederek çalışmamıza devam ediyoruz. Puantiye ismini verdiğimiz cam projemizin çay tabağını Artebella beyaz renkli opak boyayla boyamaya başlıyorum. Sürekli cam yüzeylerde sünger kullanıyorum ama fırça da kullanabilirsiniz diye sizinle paylaşımlar yapıyorum. Bu seferki çalışmamızı fırçayla çalışalım. Hem sünger hem de fırçayla ürünlerin rahatlıkla çalışabildiğini size göstermek istedim. Tek katta boyama yapabilirsiniz, iki katta. Bu sizin tercihinize kalmış. Dikkatli bir şekilde boyamamıza devam edelim. Tüm tepsimizi tamamladıktan sonra çalışmamızı vernikleyeceğiz. Cam tepsimizin arka tarafından beyaz renkli boyamızla boyayarak iki kat çalışmamızı bitirdik. Tepsinin içerisini şöyle göstereyim istiyorum size. 4 tane çay tabağı var. Şimdi Artebella su bazlı vernikle cam yüzeyi arka tarafından verniklemek suretiyle çalışmamızı bitireceğiz. Sizler de rahatlıkla bu çalışmaları yapabilirsiniz. Kolay gelsin.